Çok değerli gençler, çok değerli antrenörler, eğitmenler, federasyon temsilcileri, dernek temsilcileri, değerli basın mensupları, Milli Olimpiyat Komitesi'nin çok değerli başkanı Dursun Hocamız, Spor Dairesi Başkanımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum Türkiye Cumhuriyeti Lefkoşa Büyükelçiliği adına. Bugün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız. Tabii Atatürk'ü biz bir gün anmıyoruz. Aslında Atatürk'ü ve onun ilkelerini her gün yaşıyoruz. O bir yaşam tarzı bizim için. Ama gerçek Atatürk'ü yaşıyoruz. Gerçek Atatürk'ün ilkelerini hiç yorulmadan takip ediyoruz. Biliyoruz ki Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi onu görmek demek, yüzünü görmek demek değildir. Düşüncelerini ve hislerini anlamaktır. Biz işte o düşüncelerin peşindeyiz ve ilk günkü heyecanla, o duyguyla onun izinde yürüyoruz. Tabii Mustafa Kemal Atatürk sporu, sporcuyu her zaman baş tacı etmiştir. Sizler de bizim baş tacımızsınız. Türkiye Cumhuriyeti'nin baş tacısınız. Biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti her zaman, daima ve sonsuza kadar yan yanadır, omuz omuzadır. O cümleden olarak biz de Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliğimiz olarak, Gençlik Spor Müşavirliğimiz olarak her zaman Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki genç sporcuları destekledik tüm gücümüzle. Burada da bu birlikte yürüdüğümüz, başarılarıyla gurur duyduğumuz değerli sporcularımızdan, gençlerimizden bir kısmı burada. Buraya gelebilen siz değerli sporculardan, gençlerden daha fazlası şu an kamplarda. Türkiye'de ve dünyanın farklı farklı coğrafyalarında yarışmakta ya da yarışmalara hazırlanmakta. Bizler için sizlere elimizdeki imkanlarla her türlü desteği vermek, yerine getirilmesi çok keyifli bir görev. Burada da topluca destek verdiğimiz gençleri bir arada görmekten eşim de ben de çok büyük bir mutluluk duyduk.
Göğsümüz kabardı açıkçası ve bir sporcunun sporcu karakterini geliştirmekle nasıl dimdik durduğunu, nasıl özgüven sahibi olduğunu ve geleceğe nasıl pırıl pırıl baktığını o sayede de hepimize çok büyük bir gururu yaşattığını gördük, hissettik. Hepinize Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliği'ne teşrifleriniz sebebiyle en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Ailelerinize de çok teşekkür ediyorum sizi bu yolda destekledikleri için. Spor dairemize içten teşekkürlerimi sunuyorum. Milli Olimpiyat Komitemize içten teşekkürlerimi sunuyorum. Federasyon, dernek ve tüm birliklere de yine teşekkür ediyorum. Sağ olun, hoş geldiniz.
Son Balkanlara gitmesinde de desteklenmiştik.
Bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Tamam. Çok teşekkür ederim.